Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta e, animasyon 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 izleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videonun taz gelmesi için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok özür dilerim, bir ayarlayamadım şunu hemen. Şöyle, ben şöyle koyarım. Arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar biraz internet ayarladım. Biliyoruz animasyonlar animasyon. Arkadaşlar bu arada size videoyu arkadaşlar ufak bir ayarlama yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Hadi başlayalım.
I rose to the occasion. Ready for composting.
Evet arkadaşlar şu an o ne yapıyor? Sprout, evet arkadaşlar bakın kaçıyor Rosa'dan. Niye kaçıyorsa anlamadım. Evet arkadaşlar Rosa da koşuyor. Arkadaşlar bir tane koydu. Ne yapıyor acaba? Ha, anlayanlar evet arkadaşlar oraya katlayacak. <laughs> Mantıklı olmuş bence. Aha büyüyorlar, büyüyorlar ve orada öyle kendine kapattı. Rosa orada kaldı. Abi çok komik ya. Aha. Bronze atıyor. Attığı şeye bak. Patlayacak herhalde. Patlamayacak mı? Ben dedim arkadaşlar. Oy. Dynamike orada. Dynamike dayanamaz. Evet. Gidiyor ama Sprout alacak onu. Büyük, büyük ihtimal Sprout alacak onu. Heh, geçmiş olsun. Geçmiş olsun Dynamike. Sprout orada pusmuş. Dişe bak ya. Ha, orada dinamit attı. Ha, geçmiş olsun. Ama o Sprout üçlü atmıyor ki, neyse. Pam. Hayır, geçmiş olsun diyelim. Ve Sprout onları alıyor ama abi vallahi var ya kaç tane de yük var. Aha Barley. Arkadaşlar Barley attı ve o yirmi beş yük yapmış. E o da iki, o yirmi beş. Abi o ne ya? Arkadaşlar başkasına geliyoruz.
Ve arkadaşlar geldim. Evet arkadaşlar, bu ikinci animasyon hemen izleyelim. Bakalım. Poco gitar gitarıyla öyle gidiyor. Evet. Acaba tam o dans ederek gidiyor. Okul çıkışı ben. Sirke mi gidiyor? Ben nereye? O ne ya? Bence kuaför değil mi? Heh, kuaför. Gitarıyla bir de ya. Saçını nasıl yapacak diye düşünüyor Emis. Aklına bir şey geldi. Oğlum şapkasını kesiyor. Bu saçını kesiyor zaten saçı yok. Ee, ne oldu şimdi? Bir şey fark etmedik. Oo.
Time for a detox. Gotta get rid of that.
Bakalım ne yapacak Poco'yu. Evet. Parfüm.
Ne yapacak?
Parfümü sus sus.
Ama
Arkadaşlar kardeşim izlediği için öyle söz sus. Tamam. Oo, trompet. Bak yeni karakter.
Hiçbir ses çıkartmayacağım.
Evet, evet, evet.
Sadece
Arkadaşlar bir şey yapacak, geliyorum hemen. Olmaz. Evet arkadaşlar geldim. Kardeş, kardeşim de gelmek istedi. Canı sıkılıyor öyle, o da girme. Ve sesini mesini çıkartmayacağım, tamam mı? Çıkartmayacak. Hadi başlayalım. Evet. Ne yapacak acaba? Anlayın. Ee, evet, dilini çıkart öyle. Hmm. Aha. O onun saçı böyle miymiş? Oha, saçını görmüş olduk değil mi? Ne diyor, köpek mi çağırıyor lan? Dık sık sık sanki. Sık sık. Ne oldu lan? Kameraman gitti. Evet. Ne, ne yaptı şimdi anlayanlar? Ha. O kaskı taç yaptı. Ve takas ediyor, onu verdi. Para yerine onu verdi. Bunun yüzü küçüldü. Şu yüz ifadesine bak ya. Evet arkadaşlar bu bu videonun da sonu. Gelmedik videonun sonuna. Şimdi öbür şeye geçelim. Evet arkadaşlar geldim, hemen başlıyoruz. Animasyonlar güzelmiş. Oy. Sprout'a bak lan. Aha bu öküz bu. Ultisi var. Poco, Leon, Pam. Bu, bu bir şey dedi anlayanlar. Evet. Silah nasıl tutuyor? Oo, Sprout boyun kilidini aldı.
Evet. Ve geçmiş olsun diyor bunlar. Leon, Leon'a bak. Pam. Leon bıçak bıçaklarını atmaya başladı. Pam de top bir şey ve bu da top zaten bir şey yaramıyor aslında ama ve ona işlemiyor. E, iş, işlemiyor ona şu an. Ve kaçıyorlar. Böyle değil. Poco nasıl kaçıyor? Aa. Oha, Sprout'un böyle şey mi var acaba? Oha, yok herhalde ya. Yoktur oğlum. Bence yoktur. Değil mi? Kurt Leon mu? Evet abi, Kurt Leon. Sprout onu engelleyebilirmişiz. Arkadaşlar pardon. Hemen arkadaşlar şuradan düzelteyim, hem izleyin hem de. Tamam tamam abi, iyiymiş, tamam. Evet arkadaşlar hemen bakıyoruz, devam ediyoruz derken herhalde o zehir gibi ya. Crow'un, aha. Leon onu ne yapıyor? Oyalıyor herhalde. Sprout da gidiyor, koşuyor. Leon bence gitmeseniz Sprout. Ne yaptı öyle ya o? Arkadaşlar anlayanlar yoruma yazabilir. Tabi yorum açılır tabi. Arkadaşlar çok Leon ne yapıyor? Tam düş tam düşecek. Bir şey olacak olacak. Ve Poco ve Kurt Leon'u kurtarıyor. Ve o da onu onu yapmaya çalışacak herhalde. Sprout içine girecek herhalde. Büyük ihtimal öyle olacak. Çünkü izlemedim şunu. Abi çok heyecanlı değil mi şu an? Evet, Pam ne yapıyor? Vuruyor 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 vuruyor. Aa! Aa! Arkadaşlar! Arkadaşlar anladım valla. Arkadaşlar şimdi ne oldu biliyor musunuz? Pam o zehri Pam'in hortumuna takıp top yerine zehir atıyor. Abi! Çok mantıklı abi ya. Çok iyi bence. Abi ya çok güzel. Geçmiş olsun. Ve arkadaşlar e, Kanalıma abone, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar son bir şey daha açacağım. Son bir şey daha açacağım. Hemen o son e, izleyelim onu da. Son. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi son bu. Bakalım neymiş, anlayalım bakalım. Arkadaşlar ha Frank, evet, kostümü ve orada herhalde sekiz bit var. Ve onu güzel bir dev yapıyor. Araba dönüşü bit. Allah Allah. Araba iskelet, iskeletleri eziyor. E, Frank arabasıyla çıkıyor. Tipe bak. Aha, El Primo, El Bro daha doğrusu, bu El Primo değil. Evet. Frank geldi. Bir dokunuşla kırdı. El Primo'nun yüzüne attı. Eyvallah dedi ve iki yükü aldı. Frank'a bak. En güçlü benim diyor. Ha, ben bunu hatırlıyorum arkadaşlar. Max B. Arkadaşlar anlatmayayım ben. Frank. Arkadaşlar şimdi bir onu yenmeye çalışacak ama tabii Frank onu bir tane koyacak. Geçmiş olsun. Ve Max'in açık ve tam vuracakken B'yi kurtardı. B böyle, evet, Max diyor ki ben buradayım. Max ve enerji içeceğini içiyor. Frank ve ve şimdi Max ona vuracak. Geçmiş olsun. Arkadaşlar onun bakın şimdi ne olacak bak. Max tabi burada onun o da şeyini açacak. Baltasını açacak. Onun baltası da hoparlör işte bakın. Oraya ki o aha oraya koyuyor, zıplıyor aynı şekilde. Arkadaşlar T N T aa patlayacak. Abi çok geç. Bam Max. Eyvallah Max, görüşürüz. Max de yere çakılır. Herhalde ben buraya, aha pili düşük ve arkadaşlar ben bunu anladım. Ne olacağını. Herhalde Leon gelecek buraya. Ördek Leon gelecek hatırladığım kadarıyla. Ve bir onu şey yapacak. Ve Leon'u herhalde. Evet arkadaşlar ben bunu biliyorum dedim. Arkadaşlar ben bunu gördüm. Ve Leon geldi. Yeah diyor. Arttırıyor. Pat. Çat. Clear olmuyor.
Arkadaşlar ne oluyor anlayanlar? Leon'u şu an tamir etmeye çalışıyor. Evet, Profesör Doktor Leon. Evet, Ördek Leon evet diyor ve şarjı yüzleniyor. Orayı da güzelce kapatıyor. Ve onları hatırlıyor Max. Şimdi onlar o şeyleri hatırlıyor. T N T falan. Hacker, hacker yazıyor. Max ve Rüya mı ne? Yok, Rüya değil. Evet. Sağlam. Evet, arabasıyla orada ve ya da yük kırmış hep. Aha. Leon, Max, B. Hepsi birlikte. Aha. Evet arkadaşlar, bu arabayla götürecek onu mıknatıs. Hop. Aha, arabaya bak. Arabanın gözü oldu. Frank geçmiş olsun hadi. Frank. Oğlum Frank'a biraz üzüldüm lan. Şimdi kaç kişi aldı. Ama bence hak etti mi? Valla evet. Biraz hak etti. Evet, Leon ne yapıyor şu an? Ve oraya ve trolleyecek onları ve ve el ele tutuşup gidecekler. üç yüz kilometre. Vay. Ve arkadaşlar Frank'ın saçına bakın. Aha. Ginny'ye bak. Bitmedi mi hala ya? Neyse arkadaşlar, bu arkadaşlar hemen şöyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Aslında daha çok animasyon vardı da arkadaşlar onları şey yapamadım, izleyemedim arkadaşlar. Çünkü şu an videonun süresi biraz şey olmasın, biraz olsun. Ve arkadaşlar bu videolukla sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ve Allah'a emanet olun arkadaşlar.